İçeri girebilir miyim?
Hayır. Gider misin lütfen? Bak kalbini kırmak istemiyorum, git.
İçimde saklı durma öyle, gel göster kendini.
Ya bırakır mısın?
İçimde gizli kalma öyle, korkunun aşka yok hiç kuvveti.
Neredeydin?
Dolaştım.
Yetişmiyor, geçer biter zaman, beklemek çaresiz, hareket gerek.
Dolaştın.
Alınma hiç, hayat bu böyle, gerçeği
Ben şuradan bir şey atlar giderim.
Cansu dur.
gör canım, hisset beni. Nedeni olmaz, aşk bu durmaz, yakar gelir.
Sen umurumdasın. Ailemiz umurumda.
Aşk dinlemez, kar yağmur hiç söylemez, yalan bilmez, aşka yol gerekmez, o dağları deler de geçer. Aşk dinlemez, kar yağmur hiç söylemez, yalan bilmez, aşka yol gerekmez, o dağları deler de geçer.
Cansu buraya gel. Ya sen bizi hiç mi düşünmüyorsun Cansu? Etrafındaki insanları hiç mi düşünmüyorsun?
Bu bebek doğacak. Tamam mı?
Böyle bir şey asla olmayacak.
Deniz bak. Bu bebek doğmak istiyor, anladın? Doğmak istiyor bu bebek. Doğacak.
İçimde saklı durma öyle, gel göster kendini. İçimde gizli kalma öyle, korkunun aşka yok hiç kuvveti. Yetişmiyor, geçer biter zaman, beklemek çaresiz, hareket gerek. Alınma hiç, hayat bu böyle, gerçeği gör canım, hisset beni.
Benim kızımdan uzak duracaksın. Bir daha seni kızımın yanında görmeyeceğim. Senin yüzünden Cansu'ya bir zarar gelebilir.
Nedeni olmaz,
Çocuğumu görmeyeceksin.
Baba ayrılacağım.
Canım. Ayrılacaksın.
aşk bu durmaz, yakar gelir.
Kızıma yaklaşmayacaksın. Sen iyi bir çocuksun, hayatın kötü. Cansu'yu seviyorsun. Evet.
Baba ne?
Cansu'yu sen böyle mi seviyorsun? Böyle mi oluyor sevgi?
Aşk dinlemez, kar yağmur hiç söylemez, yalan bilmez, aşka yol gerekmez, o dağları deler de geçer. Aşk dinlemez, kar yağmur hiç söylemez, yalan bilmez, aşka yol gerekmez, o dağları Neler de geçer.
Seni istemiyorum. Tamam, istemiyorsan git o zaman. Ne diyeyim ya, ben seni zorlamaktan bıktım. İstemiyorsan git ya, git.
Niye sadece kendini düşünüyorsun?
Ben kendimi düşünüyorum.
Çocuğumuzu kaybettik, sen niye üzülmüyorsun?
Ne yapayım peki ben? Ne yapayım? Oturup bütün gün ağlayayım mı çocuğum gitti diye? Ha? Böyle mi düzelecek her şey?